Tararira ray lay la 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 lay la tarararam.
Lay lay ra ray ra.
Yetişmek
Yetişmek için menzile gidiyorum.
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece,
Gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece,
Ver bana.
gündüz gece.
gündüz gece. Tarararam yetişmek
Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Hey.
Ay olağanüstü bir Hıdrellez
Çak!
Ben
şenliği olmuş oldu.
Bana bak.
teslim ediyorum.
Hakikaten.
Yüz kilo çak.
Ay çok teşekkür ederim.
Adalardan bir yer gelir bizlere olsun.
Evet, hadi sizden de dinleyeceğiz.
Bak bak bak.
Şu an akşamın en güzel saatlerindeyiz.
Hocam bu yoldan çıktı.
Çıktım ben bugün.
Hakikaten e, olağanüstü güzel bir Hıdrellez
İçmeden geldim ama içimde daha da.
Sakin gel.
etkinliğine biz burada imza atmış olduk.
Sakin geldi de bu yoldan çıktı hocam.
He.
Ben sana söyleyeyim.
Yürüttüler beni.
Biz yürürüz, hiç sorun yok.
Yok yok, o anlamda değil. En geç geldi ya, sakin sakin.
Değil mi? Az solistler geç gelir.
Tabii o asolisti.
Arka.
<laughs>
Yoldan çıktı dedim.
Mari çok şımarıksın Mari. Mari seni
Evet evet, yoldan
Çok çabuk
seviyor.
çıktı.
şımarıyorum ben.
<laughs> Duydunuz değil mi? Asolistler en, hakikaten en son geldi Mari ama çok tatlı Mari.
Evin şımarık kızı
Teşekkürler.
Zeyti,
bu.
Şımarık.
zeytinyağlı.
E yani hocamdan sonra küçük benim.
Ay evet doğru söylüyorsun ama dolmalarınızla, getirdiğiniz leziz şarabınızla hakikaten e, ne muhammaraydı değil mi getirdin?
Ya. E, e. Teşekkürler. Muammara. Bak kalanı vereyim size.
Muhammarayla ya bak muhammaralarla bilmem nelerle.
Evet. Onu ben yaptım muammarayı.
Vallahi benim gençler bayılırlar tabii ki. Ee, neden olmasın?
Evet. Az kaldı ama vereyim.
Olsun. Şurada zaten ateşimiz yanıyor gördüğünüz üzere.
Hı hı. Hı hı.
Efendim e, bu güzel hanımefendi de benim e, konserdeki elbiseme talip. Göndereceğim. Söz veriyorum. Bak herkesin huzurunda size söz veriyorum. Elbisemi göndereceğim.
Lütfen. Lütfen.
Buradan da çekip size yayınlayacağım. Söz veriyorum. Konserdeki elbiseme talipsiniz.
Evet, hocam bana söz verdi. Elbise getirecek.
Evet.
Giyeceğim. Sahilde dolaşacağım. Resim çekeceğiz.
Aynen, biz de bu sahilde sabahlayacağız ve ben söz veriyorum. Elbiseyi bu cuma başkanımla göndereceğim size.
Evet, sağ, bekliyorum.
Vallahi söz veriyorum.
Bekliyorum.
Söz veriyorum.